عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Aziz ve muhterem kardeşlerim, geçici olan, fani olan şu dünyada hepimiz birer yolcuyuz, birer misafiriz. Günlerimiz, aylarımız, dakikalarımız, sayılar, saatlerimiz sayılıdır. Rabbimizin takdir ettiği kadar bir ömür sürüp sonra da ebedi olan ahirete, yani geldiğimiz yere hepimiz göç edeceğiz. Ahiret, dünyada yapıp ettiklerimizin, konuştuklarımızın, baktıklarımızın hesabını vereceğimiz yerdir. Ebedi yurttur ahiret ve ahirete iman, iman esaslarındandır. Aziz kardeşlerim, kıyamet mutlaka vuku bulacak. İşte şu olup biten, her gün hemen hemen yaşadığımız depremler o kıyametin birer provasıdır. Ve bu hayat, bu dünya hayatı bütün çekiciliği ve cazibesine rağmen bir gün mutlaka ama mutlaka sona erecektir. Bütün insanlar mahşerde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda toplanacak. Günahlarımız ve sevaplarımız mizan adı verilen şaşmaz terazide tartılacaklardır. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَشَرًّا يَرَهُ. Miskallerin iğne ucu kadar yapılan hayır ve şerrin tartılacağı o tartılar, o mizanlar huzura getirilecek. Ve İkra kitabek kefa bi nefsikel yevme aleyke hasibe. Kitabını oku. Bugün sana hesap sorucu olarak senin kendi nefsin yeter denilecek. Hakim de sen olacaksın, savcın da sen olacaksın, avukat da sen olacaksın. Dünyada iman edip salih amel işleyenler ve güzel ahlakı düstur edinenler Allah'ın rahmetine nail olacak ve inşallah cennete gireceklerdir. Bu hayatta sorumluluklarını ihmal edenler, insanca hayat yaşamayanlar işte bunun karşılığında cezalarını alacaklardır. En büyük ceza cennete girememektir aziz kardeşlerim.
Ahirete iman dünya hayatımıza yön vermelidir. Hesap bilinci bizi kötülüklerden alıkoymalı, iyiliklere yönlendirmelidir. Yani kuru kuruya ahirete iman ediyorum demek, hesap gününe inanıyorum demek yeterli değildir. Ebedi bir hayat düşüncesi özümüzle, sözümüzle ve yaşantımızla bizi iyi bir insan, ideal bir mümin kılmalıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadislerinde ne buyuruyor? Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin ya da sussun. Demek ki bunların tersini yapanlar ahirete iman etmemişlerdir. Aziz kardeşler, ahirete iman eden mümin kendisiyle, ailesiyle, çevresiyle, canlı ya da cansız bütün yaratılmışlarla barışık yaşar mümin. Onun elinden ve dilinden hiç kimseye zarar gelmez. El muslimu men selimen nasu min lisanihi ve yedihi. Mümin odur ki insanlar, sadece müminler değil, insanlar onun elinden ve dilinden zarar görmezler. Evlatlarından şefkat ve merhameti esirgemez hesap gününe inanan mümin. Anne babasının duasını almanın ve rızalarını kazanmanın gayretinde olur. Akraba ve komşularının hakkını gözetir. Yetime, yoksula, dara düşene el uzatır ahirete iman eden kişi. Aziz kardeşlerim, ahirete iman eden kişi ebedi hayata iman ettiği için kötülüklerden uzak durur. Kin, ihtiras, haset ve düşmanlık gibi olumsuz duygularla hareket etmez. Kul ve kamu hakkına riayet eder. Kazancına haram bulaştırmaz. Huzuru ve mutluluğu malda, mülkte, makam ve mevkide, şan ve şöhrette değil, Allah'a imanda, ibadetlerin hazzında ve ahlakın güzelliğinde arar. Aziz kardeşlerim, bu dünyada ne ekersek ahirette onu biçeceğiz. Dünyada iyilik adına ne yaparsak ahirette onu göreceğiz. Dünyada hayır ve sadaka adına ne verirsek ahirette onu bulacağız. Hutbemi bir ayet mealiyle bitirmek istiyorum. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes ahirete önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Kâle aleyhissalatu vesselam: "Ettâibu mine zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullahel azim ve etûbu ileyh ve es'elullâhe li ve lekumut tevfik." Günahından tevbe eden günah işlememiş kimse gibidir. Bizler de Yüce Rabbimizden bağışlanmamızı diler, ona tevbe eder ve yalnızca ondan yardım isteriz. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam. Allah yanında geçerli olan tek hayat nizamı İslam'dır.